Geldik, burada Tosmur'da oturuyorlar ya, Seç Market'in dibinde, Ayşe apartmanda. Dedi ki hadi hanım gidelim. Ablası aradı, hadi gelin gelin, niye gelmiyorsunuz, hep çalış çalış olur mu? Tamam, bir hafta izin aldım ben ustadan, dedim Alanya'ya gideceğim baldızımın oraya, bacanamın oraya. Olur dedi, tamam. Geldik usta. Neyse bizi şeye götürdüler, kaleye. Çıktık, tam güneş batımı. Hadi dedi bize şarkı söyle. Güneşe bir baktım böyle kan çana. Usta köz. Neyse başladım. Lan bir başladım, altı defa okuttular. Görsem millet böyle etrafımda oldu. Şarkı bitiyor, bir daha, bir daha, bir daha. Böyle bir şey olamaz. Batarken ufukta bir akşam güneşi bırakıp gitmiştin beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi. Bir daha şarkıyı söylerken güneşi gösteriyorum ha, böyle yaptım ya işte. Tam böyle yüzüm şeye, güneşe dönük ya, millet böyle etrafında. Akşam güneşi. Aşkımı dillerde, gözümü yollarda, kimsesiz bıraktın şu gurbet ellerde. Sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Yine gölgelendi akşam güneşi, akşam güneşi, akşam güneşi.